Bakın her taraf dolu arkadaşlar. Her yer bunlar sağdan soldan toplama kuşlar değil.
Hepsi bu kuşlar.
Bilginiz olsun. Hepsi Aydın abi. Kendi kuşları. Bakın arkadaşlar.
Orayı götüreceğim bak kardeşim. Orada üç teke var.
Burayı, burayı komple alacağız değil mi abi?
Bunlar çok antika işlemez. Bak bunları yakından çek. Beyazlar.
Güzel şeyler ya.
Beyazlar Selacı Ayhan Bey'in uçurduğu kuşlar uçurdular.
Öyle mi?
Bunlarla İngiltere'ye sattılar. Bozkirli birinci olan kuşlar, Ayhan'ın uçurduğu kuşlar. Öpez o kuşların kasoyu.
Evet. Bunlar üçü de mi dişi abi?
Yok bir erkek var, erkekler de orada. Oğlum şey olur mu?
Yo yo orada var da bunların üçü de mi?
Hepsinden. Yok burada bir erkek iki dişi.
Şu ortadaki beyazların ikisi de dişi herhalde.
Erkeği oraya kapatmış. Beyazlar damızlık, erkeği yakından çek onları görsünler bak.
Yavru gibi duruyor.
Alacak adam o beyazları kaçırmasın.
Evet.
Bir daha bulamaz.
Beyazları kaçırmayın arkadaşlar, duydunuz.
Erkeğe damızlık. Ha bir tane de havada uçan var hazır. Aynı onlardan uçuyor.
Burada beş tane var abi, doğru mu?
Beş tane erkeğin bir oraya kaçtı.
Tamam. Yan tarafa mı kaçmış o bozkirler?
Yan tarafa oraya büyük kümes. Onlar da gidecek. O beyazdan da hep gidecek. Gel abi.
Evet arkadaşlar.
Şuradan bir, bir yem getirsene. Şuradan bir avuç yem getir. Dur ben getireyim. Dur ben getireyim.
Gel sen. Asıl maden burası arkadaşlar.
Maşallah.
Arkadaşlar hepsi damızlık kuşların çoğu. İçinde yavru olanlar da var. yirmi tane hazır vardı arkadaşlar. Hazırları ben akşam götürdüm arabaya, bugün sığmaz diye. Akşam ben götürdüm bir koli arkadaşlar. yirmi tane. Bir de uçup taklayı dönen yavrular vardı. Akşam götürdüm ben onları. Bakın kaplama bozkirliler, kaplama bozdumanlı kirliler, kınalı paslı bozkirliler.
Beyazlar hepsi aynı bu kuşlar kardeşim.
Hepsi aynı soy arkadaşlar.
Hepsi aynı soy bu kuşlar.
Bak yanar döner vermiş kaplama bozkirliler.
Kardeşi kaplama bozkirli.
Dün de beğendim ben onu. Bak şu bozkirliler çok güzel Aydın abi maşallah. Süper.
Serac'ın uçurduğu birinci olan o antika kırk iki tane yapan da aynı soy ebededen çoğalmam bunu.
Evet arkadaşlar duydunuz.
Beyazlardan uçurdu altmış tane yapıyordu. Kupaya uçurtturmadım Serac'ı elimden. Birincisinden bırak birinci kaldı.
Bozkirli kuyruklar da çok güzel maşallah.
O da beyazlardan çıktı. Tarafı beyaz olduğu için öyle oluyor.
Evet arkadaşlar.
elli altmış tane götürüyor işte.
Bu arkadaki damızlıklar da güzel. Beyazların çifti ne olur? Abi akşam aynı sayfadan mezat yapacağız.
Numara atsın, numara atsın abi, numara atsın. Numaranı yaz ya.
Ferman Kaya abi numaranı at sen buradan.
Hı.
Bir mesaj gönder abi Messenger'dan.
Numarayı yaz abi. Bak orada ekeleri tavsiye ederim alacak arkadaş.
Arkadaşlar bakın başkanım buradaki ekelere de tavsiye ediyor. Bilginiz olsun. Burada üç bozkirli var. Birisi de oraya kaçmış. İki takım bozkirli, bir takım beyaz arkadaşlar.
Bak burada da var, buradan da gidecek.
Buradan da gelecek.
Maşallah maşallah.
Ufak yavruları var. Büyüsünler bunlar benim.
Evet, bunlar daha sonra arkadaşlar.
Bakalım arkadaşlar, bakalım, bakalım.
Bunlar şimdi başkanım rahatsız, biraz da tedavi olacak. Ondan dolayı biraz azaltacağız burayı.
Hadi.
üç dört hafta bunları çıkartacağız arkadaşlar. Sırayla bittikçe oradan bu tarafa doğru geleceğiz.
Hepsi gidecek, gelecek bunlar.
Buraların hepsini boşaltacağız.
Bak işte al Kars Fatihleri. Beş sene Kars'ta birinci oldu.
Evet. beş sene Kars'ta birinci olan kuşlar arkadaşlar bakın.
Hiç kimse yok.
Hepsi ana damızlıklar arkadaşlar. Messenger'dan mesaj atarsanız arkadaşlar numaranızı gönderin.
Hepsi gelecek.
Biz sizi ararız. Mezat öncesi istediğiniz kuşlardan olursa. Burada yok herhalde başkanım.
Burada da var. Buradan da gidecek yavrulardan. Buradan da gidecek yavrulardan. Şu uçurduğumuz bozun annesi babası bu. Sakat dişi.
Ee, maşallah.
O kardeşi bir çıktı yukarıda büyümüş.
Başkanım bunlardan vereceksin ya.
Bunlardan hep vereceğim. Hep hep azaltacağım abi.
Vallahi.
Bakamıyorum. Hepsini götür.
Başkanım vallahi kafaya koymuş ya.
Millet kuş beslesin. Ne yapalım abi?
Bunlar bizdekinin kardeşleri mi şunlar?
Öp öz kardeş.
Vallahi. Bir tane bu dumanlı benekli büyüyordu, o ne oldu?
Ak kuyruğu görmüyor musun oğlum bak he?
He aşağıda. Evet o da aşağıda.
Babanın aynısı çıkmıyor.
Maşallah. Evet arkadaşlar.
Kafayı vurma.
Vermiş, aynısını vermiş babanın. Evet arkadaşlar arka kümese de geçelim abi. Damızlıklara.
Yavrusu olmayanları ayırıyoruz. Yavrusu olanlar alacak.
Evet Ferman Kaya tamam abicim. Arkadaşlar dün akşam ben burada gelen hazırları götürdüm. Bugün kutuya sığmaz diye tek araba geldi çünkü. Onlara video çekmedim. Şimdi geçince tekrar oradan bir video daha yapıp hem YouTube'dan hem şeyden paylaşacağım. Bir açarsan abi sana zahmet.
Öz olmazsa olmazların ana
Çağlar Çakır.
Mahzeni.
mahzeni.
Beyazlar kaç çift var? Abi beyazlardan bir takım orada, bir takım orada, iki.
beş altı çift var.
Bir takım burada, üç.
Burada da var erkeği. Erkek mi?
Dört beş takım var abi. Beyaz.
Çıkarayım da çıkartayım.
Çıkaracağım mı abi? Hiç çıkartma istersen burada bakalım ya.
Çıkarayım ama.
Hiç çıkartma, dağıtma. Arkadaşlar bunlar öz damızlıklar bakın. Dün ayırdık buraya akşam.
Beş binliklerden de dişi var. Beş binliklerden erkekli dişi de var bak dişi.
Boz dumanlı erkekler arkadaşlar beş binliklerden bir takım var. Bozkirlilerden bir takım var.
Bak erkeğe bak bak.
Dumanlı kirli vardı bir takım. Ee, maşallah.
Erkek büyük erkek bak. Hepsi büyük. Yavrularını büyüttü.
Arkadaşlar bunlar tutmuş olanlar yavruları oynamış. Hepsinin yavrusu benim orada arkadaşlar.
Bu sene bir ablası Türkiye seyretti bu kuşunu.
Dün götürdüm. Şu beyazlar hangisi abi?
Şunun ablasını Türkiye seyretti. Bu da sökük. Damızlık ayırdığımız geçen sene gidiş.
O bir götürdüğüm boz güdük vardı. Aydın abi yüz bine sattı diyordu yavrusunu.
O şeyin e, kardeşi birinci oldu bunun iki bin yirmi üçte.
Ee,
Nakliyeci bizim Murat Murat Nacahan birinci olduğu kuşun kardeşleri.
bir dakika abi şu bir, bir dakika.
Sarı boncuklar onlar.
Bir dakika. Çekmiyor. Gelsin yayın ondan sonra.
Geri git biraz geri.
Niye durdu lan? Turkcell çekmesi lazım da ama şöyle geleyim bakayım. Bak gitmiyor yanına.